Başladı. Evet değerli seyirciler, bugün Mutfaktayız programında MasterChef Sefa Bilge hünerlerini sergiliyor. Sefa Bilge, bugün ne yapıyoruz mutfakta?
Fırında tavuğumuz var amca.
Evet.
Şöyle gösterelim. Amcamla ikimiz için biraz fazla gibi. Biz biraz aç adamız.
Vallahi yani dışarıdan bir takviye gelmezse e, bunu biraz zor yeriz gibi duruyor ama şu andaki açlık halime göre
Ben yiyeceğine inanıyorum ama amcamın ya.
evet, yani tabii uzun bir zamandır çok acıktık.
Lezzeti yerinde olacak. Hı hı.
Biliyorsun burası öğrenci evi.
Evet.
Öğrenciler için de yani bu az gibi görünüyor ama ilerleyen dakikalarda çoğalabilir de. Ee, şu tarifini de alalım. Bu çok zor bir tar- şeye benziyor, yemeğe benziyor.
Tabii tabii. Önce e, güzel bir tavuk seçiyoruz alacağımız yerden.
Er, Erpiliç mi acaba tavuk Bolu'dan gelen?
Kasabımızdan. E, tabii evet. E, babaannemin yetiştirdiği olması daha da önemli oluyor bazı.
Tabii babaanne tavukları başka oluyor ama
Bambaşka tabii. Lezzet versin diye soğan, patates, e, biber. Aa, Ben en çok da sarımsak severim.
bir dakika, patates dört divan patatesi olursa bir başka oluyor tabii ki.
Tabii ki. Kesinlikle. Tabii.
Dört divan patatesini de unutmayalım.
Yine babaanne patatesi benim için daha.
Evet. Yani.
Buradan Dürüye Bilge'ye de sevgilerimi sunuyorum.
Dürüye Bilge'ye de selamlarımızı gönderdik bu arada. Ma- yani aşçıların aşçısı Dürüye Bilge'ye.
Evet, biz bu mesleği babaannemden öğrendik.
Yani bak babaannesini de es geçmiyor.
<laughs> İyi yalakalık yaptım.
Ee, e, yemesini de amcasından öğrendi tabii.
Babaanne bayramda parayı bekliyorum.
<laughs> Evet, e, bir başka programda daha başka bir yemek tarifinde birlikte olmak dileğiyle herkesi buradan selamlıyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.